Saniye var Selin Eslem. Eslem tepeden üç sayılık atışını kullandı. ESLEM Güler. Onun isabeti öne geçti. Tek eliyle bitirmek istedi. İsabet yok. Rebound Eslem'de. on saniye var. Eslem bomboş. Selin. Selin. Selin geldi. Sağ eliyle bitirdi Selin. Yine Çukurovalı oyuncularda kaldı. Ekstra pasta geldi Eslem. Sağ dipten üç sayılık atış. ESLEM Güler. Bir isabet daha. yirmi on yedi oldu skor. Nisa içeriye iyi girdi. Sol el turnike denedi. İsabet yok. Nisa Nur Barmakçı. Şimdi hızlı hücum şansı. Selin. Selin'in pasında Ayşenaz. beş. Selin sol forvetten. Selin'in üçlü isabetli değil. Rebound Esra'da bir hücum şansı daha. Eslem. O da üçlüğünü kullandı. ESLEM Güler. Bir isabet daha. on ikinci sayısı Eslem. Selin. Selin. Selin Eslem'i buldu. Eslem. Feryal Defne'ye rağmen Eslem çok güzel bitirdi. Kapatma şansı Zümra Küçük. Zümra pası Eslem. Kritik bir üçlük ESLEM Güler. üç sayılık atış isabetli Eslem. Eslem'in isabeti. Öne geçiyor. Eslem'le hücumda şimdi Çukurova Basket. Eslem köşeyi iyi buldu. üç sayılık atış şimdi sol ipten bir isabet daha Selin Tekin. Selin buldu Eslem'i. Eslem sol forvetten üç sayılık isabet. El üstü. iki buçuk dakika geride kaldı üçüncü çeyrekte. Sağ dipten üç sayılık atış isabetli Eslem. Aslı. Topuna müdahale var Ayşe Naz'dan. Hızlı hücum şansı şimdi Esra Güvenç. Esra onun turnikesi isabet. Esra. Eslem. Selin vardı karşısında şimdi üç sayılık atış. İsabetli. İsabetli Selin Tekin. Esra. İçeriye Eslem. Eslem'in dönerek atışı isabetli. Kaybetmedi topu. Şimdi pas Zümra. Sol el turnike. Şimdi pas. Eslem üç sayılık atış el üstü. İsabetli ESLEM Güler. İki buçuk dakika henüz dolmuşken bir mola daha geliyor. İlk yarıdaki mola haklarını kullanıyor böylelikle. Ay, süre dolarken onun dışı kaçtı. Rebound Eslem'de kaldı. ESLEM Güler taşıdı topu. Eslem'in turnikesi isabetli. Şimdi kullandı. Hiç de isabetli değil. Eslem. Eslem'in atışı isabetli Eslem. Selin.
Selin çok uzaklardan üç sayılık atış denedi. Kısa rebound. O noktada Esra'da kaldı. Eslem bir hücum şansı da ondan. Bir üçlük de ondan. ESLEM Güler. Eslem'in isabeti. Ayşe Naz'ı buldu şimdi Zümra. Tekrar Ayşe. Eslem. Eslem üç sayılık atışını kullandı. ESLEM Güler bir isabet daha. Esra. Eslem. İncilay savunmasındaydı Eslem. İyi girdi. Turnikeyi bıraktı Eslem. Çok rahat girdi. Aslında Eslem girdi araya. ESLEM Güler sağ el turnike. Üçüncü çeyrekte Eslem tepede üç sayılık atış el üstünden. ESLEM Güler. Sorumluluk aldı ilk yarıda. Elma Emeş. Elma içeri indirdi Zehra'ya doğru. Top kaybı geldi. Eslem araya giren oyuncu. Eslem geçti tüm sahaya Eslem. Pas ve iki ardından sol turnike. Hatalı yürüme itirazı var.